Arkadaşlar.
Ama gelmedi.
<clears throat>
mister Kosu just went live. Dövüşme uzun.
<laughs>
Abi benim kol nasıl?
Dur senin koluna bakacağım şimdi. Beşte mi bitsin?
Hı hı.
Beşte bitsin ya.
Okey to.
Oo, bir tane karı C S'ye girdi. Ben gidiyorum.
Sapık.
Connection failed diyor ya.
Ne?
Ayıp ediyorsun Ako yani iki üç adam vurup geleceğim.
Tabi efendim.
Çabuk buraya gel.
Bir Deagle Show.
Çabuk eve gel.
Arıyorum köşedeyim, arıyorum köşedeyim.
Davet edeyim.
Aa, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başlatayım mı?
Yep.
Başlat dayı.
Benim benim tip tam şey. Aleykümselam baba.
Ee, e, arkadaşlar elle kollarınızı kaldırın.
Koysu koluna kaldır. Teslim ol.
Şey ben oynamayı unut.
Sanırım ben de oynamayı unuttum. Ama bakacağız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hakan abi senden bir tane daha var.
Senden bir tane daha var.
Bende bir tane daha mı var? Aa, o nasıl oldu lan? Aa.
O kim?
<laughs>
Başlatıyorum.
Başlat.
O da
Cinler bastı. <clears throat>
Niye başlatmıyor? Güzel kardeşim başlatır mısın?
Şimdi üç, iki,
Heh.
Başlattı başlattı.
bir.
Matchmark mı? Başka adamlar mı gelecek lan? İnşallah gelmez.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hayır, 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 hayır. Yok bekle, bana vurma, ses yok. Bekle, vurma. Vurma.
Gel lan buraya.
Öldü.
Ağzını sıçayım.
Allah!
Merhabalar efendim.
<chuckles> Bunlar kim lan? Herkes üstüme geliyor.
Ben öldüm. Ben oynamayı unutmuşum arkadaşlar.
Bir saniye.
<chuckles> Birini yanlış tıkladı.
Lan Beko.
Pingim var, pingim var.
<laughs> Senin yine.
Yalan. Yalan.
Nasıl kaldırıyorduk?
Oha!
Shift shift.
Bu kim lan?
Şu sarı kelle kim?
Hangisi?
Pingim var.
Sarılı benim. Sarı kafa benim.
Lan yeter artık, bayla bayla bir hal oldu.
Aşko. Aşko beni bırak Aşko. Bak beni çok bayıltıyorsun Aşko da. Aga benim mouse şey ya. Sıkıntılı. Mouse'umu sıfırlamam lazım.
<chuckles> Çok pis vurdum herkesi.
Mouse gözüküyor mu sizde de ya? Önceden
Evet.
Evet,
gözükmüyordu gibi sanki ya.
Yok yok, görünüyordu.
gözüküyordu.
Beko git buradan. Beko git buradan.
Hayır, hayır.
Allah!
Hayır.
Beko senin ağzına sıçayım.
A! Aşko gel.
Lan öldüm artık, öldüm. Ne vuruyorsun daha?
Bıraktım seni. Kurtardım.
Ah.
Koysa. Atıyordum ve koy beni. Beni niye tuttun?
Ah.
Biri
Dayak yiyorum baba.
Dayı artık ben ayılamam. elli kez bayıldım.
Attım ben birini.
Oh.
Ah. Bu sarı kafa kim ya beni de ben.
Kuyusu öldün mü Kuyusu?
Baba daş.
Ölme lan.
Hayır.
Aha öldü.
Öldüm ya.
Allahsız. Pislik. <chuckles>
Allahsız mı? Ayıp oluyor. Bu nasıl yumruk?
Git lan buradan Ege. Yemin ederim banka kafana geçiririm. Git buradan. Git lan.
Abla.
<laughs> Ağzına
Aha. Ege.
Ağzına sıçayım, hayır.
Ege'ye ahtapotlara verdim.
Abi ahtapot.
Aha.
Ya.
Ulan be.
Kazandım.
İntihar ederek öldüm.
Şu mouse, mouse gözüküyor muydu her zaman ya?
Senin oldu abi.
Ben bana mı yanlış geliyor?
Mouse görünüyordu kanka.
Ben hatırlamıyorum da çok sinir bozucu.
Allah Allah.
Ya hayır ya.
Hı hı.
Burası çok kötü. O canım. Sıçayım.
Ege sal beni Ege.
Alın al.
Ege sal beni Ege. Dur buraya nasıl tırmanıyorduk lan?
Aşağıdaki kim? Aşağıdaki kim?
Ben
Lan Ege bak. Ege kaşınma Ege.
Ya bırak. Manyak. <chuckles> Düşeceğim. Hayır, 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 hayır.
Tutun artık.
Birini aşağı gönderdim arkadaşlar.
Lan köpek balığı tuttu beni. Sal beni. <laughs> Ağzına sıçayım, sal beni. Allah burada da köpek balığı var.
Çekil. Kaç. Kaç.
İki ucu boklu değnek şu an.
Kim öldü?
Vallahi ben Ege'yi aşağı attım ama.
A, dur dur.
Lan köpek balığı yine tuttu beni.
Onu at, onu at. Onu at. Allah.
Abicim beni salar mısın? Beni sal artık. Hayır hayır.
Adam köpek balığını dövmeye çalışıyor.
Kim öldü lan? Allah. Allah.
Lan!
Görüşürüz kuzu.
Kim yaşıyor? Kim öldü şimdi?
Beni sal lan. Beni bir sal lan.
<gasps> Ay yardım et. Hayır. Balık fight'ı.
Allah.
Gemiyi batırın gemiyi.
Köpek balığı yedi arkadaşlar.
Ah, hayır, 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 hayır.
Canım.
Merhabalar.
Hayır, hayır.
Merhabalar efendim. En sevdiğim takipçim gel.
En sevdiğim. Kaç, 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 kaç. <chuckles> Salak.
Şey yaptın ya. Kanka
Ah, öldüm, öldüm.
Bilmiyorum.
Ya canım gelme git.
Da getirmişsindir sen ya.
Ben kazanayım bir kere.
Abi.
Oh.
Ya sen.
<chuckles>
Ay ya. Hayır.
Garip bir şey gibi.
Ya bırak beni.
Diyeceğim.
Başımızın üstünde yeri var.
Gittim arkadaşlar. <laughs>
<chuckles> Baksana.
Kimin çek ya da ayakkabıların üstünde olmaz abi o. Öyle olur.
İşte bir rüzgar
Allah'ım beni de aldı ya.
Hiçbir şey olmaz.
Dorti Bey. Arkadaşlar lütfen safe.
Buyurun efendim.
Önce onlar kapışsın.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir
En, se en sevdiğim takipçim ne yapıyorsun?
Hadi görüşürüz.
saniye.
Nasıl yere eğiliyorduk lan?
İyiyim.
Heh. Dün e, yardırdın abonelikleri.
Salak.
Dün gönlüm bol hissettim.
Kral. <laughs> Ayak kafayla atmadıysan geri atarım
Ya.
Canım bekle, bak bak tabelaya çarpacağız.
paraya.
Eğil aşağı.
Aşko dur.
<laughs>
Nasıl eğiliyorduk?
Duydun mu? Yok dur.
Sıkıntı yok ya.
Ağzına sıçıyor.
Ako senin ağzına sıçayım.
Ama Zorti'ye bakıyordum.
Hadi canım. Ege senin ağzına sıçtım şimdi, görürsün bak. Bak ne yapacağım sana şimdi ben.
Tehdit yok arkadaşlar.
Arkaya yiyeceğim.
Tehdit yok arkadaşlar.
Bekle bekle bak sana ne yapacağım.
He.
Arkaya yiyeceğim şimdi.
Küçük çocuğa
Hayır, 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 hayır.
Beko abi ben seni alıp gidiyorum.
Yok yok bana vurmayın, bana vurmayın, gidiyorum ben.
Tamam vurmuyoruz.
Bir çocuğa yetti.
Ege, Ege, Ege.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ege senin.
Öldüm ben.
Oha.
Ege bittin Ege.
Ne oldu lan?
Ege bittin sen. Bunlar tuttu beni aşağı attı Ako.
Allah'ım yarabbim ya.
Yeah.
Oynamıyorum ben.
O Ece'nin üç win oldu.
Sensin Ece.
E Josh mu kazanıyor?
Aşkım.
Hadi onu oynayın, onu oynayın.
Evet.
Beko git vur kafasına vur hadi. O senin kafana vurdu daha çok.
Oğlum tekte bayıltıyor. <laughs> Hepinizi bayıltacağım.
Lan bana vurma lan. Hain Beko.
Allah, Allah.
Hadi yallah. Yallah tazik.
Hayır.
Lan Beko beni sal sal. Tut onu, tut onu.
Allah belanı vermesin.
Aha.
Hayır, hayır, hayır.
Yallah tazik.
Az daha çekiyordum ya.
Sen hayırdır karını korumaya mı geldin? Ako senin be kafana.
Hayır ya.
Ağzınıza sıçayım hepinizin. Çüş.
Hadi.
Oha!
Allah!
Oha!
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bırakın lan manitamı.
Seni de onunla göndereceğim. Şaka yaptım koşucum.
Hayır, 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 hayır. Yardım et.
Hayır, hayır. Ben öldüm.
Allah kahretmesin ya.
Beni eziciye attılar.
Hayır ya.
Hain kuyusu.
Oha, ikisi bayıldı. İkisi bayıldı.
Beko vur, Beko vur kafasına vur.
Kalkamıyorum bak çok sarhoşum.
Oo, Zorti abone oldu sonunda.
Ya.
Sonunda buldum ya.
Adam.
Aşkoma da abonelik.
Eyvallah eyvallah Zorti adamsın.
Ya o, bunun sonu gelmeyecek gibi.
<chuckles> Aşko reklam yapıyorum, bu eli alman lazım.
Dur dur halledeceğiz.
Hayır, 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 hayır.
Zorti bir abonelik patlatırsan Beko'yu böyle şeylere yediriyorum.
<clears throat>
Bak hop makineye yedirdim gördün mü?
Çık çık çık.
Kalk artık. Kalk.
<laughs> Eyvallah Zorti.
Sana da mı abone oldu bu?
<laughs>
Lan bok yiyen babam paramı sıçıyor.
<chuckles>
Belki sıçıyor sana ne?
Adam Zorti. He.
Benim babam muhtar oğlum.
Tamam. Hemen bana bir tane Deagle.
He. Bak.
Hemen bana bir tane Deagle Print Stream atıyorsun hadi.
F B I open the door.
Hayır, hayır. Ege, Ege uzak dur.
Siktir git, ben, ben kendime Printstream almıyorum.
Dur, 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 dur.
Şerefsiz.
Dur, anlaşabiliriz.
Beko beni sal Beko.
Konuşarak çözebiliriz.
Eyvallah Zorti.
Şimdi Beko'yu balkondan aşağı atsanıza uçurumdan.
Öyle mi? Ha bak Allah bak izle.
Sen kime atıyorsun lan?
Şimdi kuş kuş kuşlara yem edeceğim Be- Beko'yu bekle.
Sen kime atıyorsun? Allah kuşu tuttum. Allah'ım beni bırakın.
Allah.
Oha, oha öldüm.
Bak bak.
Kafasını uçurdum Ege'nin. <laughs> Ege'nin kaskı yok.
Kaskı yok. Kaskımı geri ver.
Arkadaşlar.
Hayır, hayır.
<laughs> Gel buraya. Gel lan buraya.
Hayır.
Atamadım.
İkimiz de düşeceğiz.
Aa!
Bırak beni.
Dur, dur.
Allah'ım tutamıyorum.
Ha, attım sonunda.
Ya hayır ya.
İzleyin arkadaşlar.
Çok pingim var benim ya.
Ege ne yapıyorsun? Ege öldü mü lan? <laughs>
Ağzına
Kuyusuyu yapıştırdım.
ters kuruş yedik.
Ne yapıyor? <chuckles>
Arkadaşlar benim beş yüz pingim var.
Hadi yapabilirsin.
Lan diğerine geçmek için ne yapıyorduk?
Çüş.
Diğer kişiyi izlemek için.
Okla kanka. Ok tuşuyla.
Geçmiyor işte.
Nasıl lan? İkimiz yan yanayız ya
Ben
Çok pingim var benim, ben
ondandır.
diyorum size.
oynayamam böyle.
Yok yok. Ege'den gitmiyor ha.
Ege öldü ya lan. Ölmedi mi Ege?
Yok.
Nasıl yok lan?
Aha burada.
Tutunuyor mu?
Bak.
Aha tutamadım.
Oha oha.
Sana be.
Lan.
Yukarıda, burada da kutusu var.
Kuş aldı lan.
Onun üstüne atma.
Kuş aldı. Oha.
Aha berabere.
Lan o berabere.
Nasıl beraber ya? Ben kazandım.
Onu atma, onu atma. Aynen.
Yalan bu arada.
Ben pinkten dolayı kaybettim bu arada.
<clears throat>
Tabii efendim.
Hadi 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 hadi.
Sen sus.
Ah sağ.
Allah'ım ben yatıyorum.
Ya ben bunu oynayamıyorum ya.
Kuyusu bana vurma.
O ağzına sıçayım senin.
Ben Ege'yi uçurdum arkadaşlar, sıkıntı yok.
<gasps> Allahsız.
Ben de Ecoş'u uçurdum.
Allah. Bu sefer de ben uçtum.
O- Hoca çok büyük kavga var orada ya.
Allah.
Ayırsın biri şunları ya.
Ağzına sıçayım böyle.
<chuckles> O kim lan saklanıyor?
Ben yokum, yokum ben burada. Yokum ben.
Oha.
Adam panoları söküyor.
<laughs> Gel buraya, yok hile oynamıyorum. Yatarım ben böyle.
Altındakiler düşüyor bir süre sonra. <chuckles> Yatalım oldu.
Selamünaleyküm.
Oha. Oha oha.
Ya böyle oyun mu olur?
Sal beni. Heh.
<chuckles>
Benim kazanmam lazımdı. Yok ben iki kişi attım.
Olabilir. Ben de iki kişi attım seninle birlikte.
Ya burası çok sıkıcı bir yer.
Hile.
Hiç hoş değil burası.
Sen nasıl iki kişi yaptın? Beş kişi var oku.
Tamam Ege'yi ben attım, seni ben attım.
Aha
Beni bir at.
Aha geldim.
burası bizim mekan. Baba geldi mi? Ya senin ben var ya.
Baba geldi diyemeden düştü.
Şimdi gel gel.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel. Gel buraya.
Ege yanlışlıkla sana sekti yumruğu.
Sen hayırdır lan, kimin kuzenine saldırıyorsun?
Dur Ege dur.
Ha?
Lan ne oluyor? <laughs> Salaklar saldırıyor bana.
Ege sana değil sana değil.
Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya. Kaldıramadım ama.
Ece bak arkadan vuruyorsun. Şahtamara geldi.
Lan Beko.
Ulan.
Üf. İki kişi birden.
<laughs> Salak e, Samet'i ben bayıltmıştım, atmaya gidiyordum.
Arkadaşlar Ece abla beni attı.
Uhu.
Ya Beko senin ağzına sıçayım ya.
Ece düşmanımsın.
Ne güzel atıyordum ben Samet'i.
Lan.
Net düşmanımsın. Net düşmanımsın.
Arkadaşlar biz ne ara değiştik?
Lan dur lan. Lan, lan ağzını sıçayım sizin ya.
Hayır, hayır.
Ecoş'a bak lan.
Kalkamıyorum da yerden.
Kaldıratsana canım onu.
<laughs>
<laughs>
İş, işkence çektiriyor.
U F C'ye döndü.
İşkence.
Gülmekten oyun oynayamıyorum.
Hı hı.
Ağzına sıçayım.
Yeah.
Kimse bayıltmadı mı arkadaşlar?
Ecoş'u mu? Tek yumruk atıyor herkese.
Lan oğlum ya.
Ay gülmekten oyun oynayamadım. Of.
Ben oynamak istemiyorum.
Gözlerimden yaş geldi.
Ay.
<coughs>
Döveceğim hepinizi.
Ben var. Hile var.
Hayır hayır hayır.
Tamam aşkım.
Aşko.
Tamam tamam tamam.
Aşko biliyorsun.
Oğlum biz kafayı neyle atıyorduk la?
C T R L.
Kontrol.
He öyleydi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çok fazla karambol oldu.
Hayır, hayır.
Hop ben oradan hop çıktım kaçtım oradan.
Ege, Ege senin ağzına sıçayım Ege.
Aşko aşko.
Abi ben tuğlaya tutunmuştum. Benim bir suçum yok.
Lan beni niye götürdün seninle birlikte?
Oha.
Ne bileyim abi, tuğlaya tutunurken sağda tutunmuşum.
Bayılmış canım. Dur birbirimizi bayıyoruz.
Oğlum bak karı koca araya almayın lan beni. Oha yerden yere vurdu.
Mami kafasını <laughs>
Ulan ağzını tutayım ya.
Salak.
Kendimi de attım ya.
Allah Allah çarpsın salaksın.
Arkadaşlar bir tane daha kazanırsa oyun bitiyor ona göre yani.
Evet biliyorum. Evet, Manitayı oynuyoruz arkadaşlar.
Beko abi ele kalmadık Beko abi.
<shushes> Herkes ayık olsun.
<clears throat>
Bu ne?
Oğlum oyunu bilmiyorum, unuttum ki.
Bak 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 bak.
Oha.
<chuckles>
Oğlum bak beni bırak lan.
Kuyusu kaşınıyor ha. Lan kafama sosis düştü.
Ege beni tut Ege. Ege. Sağ ol Ege.
Oğlum o kapak nasıl kalktı?
Lan dur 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 dur. Dur.
<laughs> Ben kendimi göremiyorum şu an.
Dur.
Ege vurma Ege.
Dur.
Ben düştüm.
Ağzını sıçayım.
Ege ayıp ediyorsun bu arada, ben sana söyleyeyim.
<chuckles> Oha!
Git lan buradan.
Kafa kaskı düştü lan.
Uçurdum gene Ege'nin kaskını. Şimdi de Ege'yi uçurdum.
Çok stratejik davranıyorum şu an. Yiyin birbirinizi. Oha!
Salak.
<chuckles>
Kim kaldı?
Selam.
Neredesin, buraya gel.
Çabuk.
Hadi görüşürüz canım.
Tutunmuş.
O çıkamaz artık oradan.
Hayır. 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 <chuckles> Hayır. Ya hayır ya. Yardım et. Yardım.
Arkadaşlar ben kara-, diğer karaktere geçemiyorum ha.
Hiç.
Aa harbiden ben de
Hayır ya.
Benim mouse'da şey var.
geçemiyorum.
Beni izlesenize çok güzel hareketler yapıyorum.
Ben geçebiliyorum.
Ya hayır ya.
<laughs>
Ya hayır ya.
Bayıldı.
Hmm.
Bayıldı karakter.
Bunların ikisi tehlikeli arkadaşlar.
İkisi.
Aha benim mekanım.
Ya canım uzak dur benden. Şimdi bir tane kafa attım.
Vursun canım.
Var ya.
Beko bak sana vurmuyorum Beko. Bak sana vurmuyorum. Ha bunu atabilirsin.
Aynı.
At at onu. Lan niye atmadın?
Bak gene bana vurdu.
Ağzına sıçayım ya. Ya hayır ya.
Oha.
Gör bak ne yapacağım birazdan sana.
<laughs>
Görürsün. Bittin oğlum sen. Kafasına kafasına vuruyor böyle.
Lan demiri bırak.
Hakan seni demirle döverim Hakan.
Hayır.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Havada, havada kavga etmeye devam ediyoruz.
Ege'nin kaskını uçurdum gene. Tut şunu.
Ya hayır ya.
Çok bok torbası gibi attı yemin ediyorum ya.
Hı.
<laughs>
Bana oynuyorsunuz, çocuk kazanacak şimdi görün.
Çocuk.
Arkadaşlar daha bir tane bir tane winim yok ha.
Ege'nin yok, senin var.
Var, benim yok.
Ha öyle mi?
Canım.
Ya boku yedik ya.
Aa arkadaşlar selamünaleyküm, ben gidiyorum, görüşürüz.
Sıçtık.
E, gel buraya gel.
Ağzına sıçayım.
E bu boğazımdan tutup yüzüme yumruk atıyor.
Koysu abi beni çek. Beni tut.
Abla bırak bizi abla. Abla bak öleceğiz.
Hayır. Çek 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 beni çek.
Hain.
Vurmuyorum, çek.
<laughs>
Dur. Oha.
Ege git lan.
Neyse hala atmadım. Vallahi çok pingim var.
Bak bak götüme tekme atıyor.
<gasps> Ay, pisliksin. Hayır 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 hayır.
Sen çıkamazsın oradan.
Ya hayır ya. E sen bana takıldın, adamlar kazandı işte.
Koysu'nun götünü tekmeliyor.
Ay kim nereye kazanıyor?
Koysu düş artık.
Ulan hayır.
Hah, ha şöyle. Kardeş bu oyunda buranın sahibi benim. Lütfen gider misiniz yerimden? Oha oha. Sahibi ben değilmişim arkadaşlar.
<clears throat> Oha düştü.
Aa Koysu oraya girmiş, şimdi ölmez orada.
Oha.
Oha.
<chuckles>
Ege'ciğim beni çeker misin?
Lan ağzına sıçayım Hakan.
Git lan buradan.
Oha.
Ben nasıl içeri girdim peki?
Lan sal salak Ege beni bırak. Ya Ege senin yüzünden ikimiz de öleceğiz ya.
Beni kurtarın.
Salak çocuk.
Hayır.
Bilerek beraber batırdım.
Oo öyle yok öyle yok. Bilerek beraber batırma diye bir şey yok Ege. Allah. Abi sal beni abi. Abi sal beni. Ya bu köpek balıklarının ne alıp veremediği var benimle.
Geçmiş olsun abi.
Son.
İkidir köpek balıklarını ölüyorum ya.
Benim hakkımdı.
<laughs>
<laughs> Aa Samet'i de bayıldı.
Ege.
Beni de aldı pezevenk.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Arkadaşlar sakin olun.
Ayıp.
Allah!
Ağzını kırayım.
O Ece ablaya kazandırma bu oyunu.
Siz öldünüz mü?
<laughs> Ece ablaya kazandırma.
Biz mi kaldık sadece?
Aha düşüyor. Aha düşüyor.
Hayır, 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 hayır.
Ha, o, o orada düşer, bir şey olmaz.
Araya girdi Ako.
Böyle giderse sen kaybedeceksin abi.
Niye?
Düşmez.
En öne git Ako.
Hayır ya, hayır ya. Ya öldüm ya.
Hı?
Testo Taylan.
Saat sekizde başlıyor, dörde beşe kadar.
Ben buradayım.
Canım.
Ağzına sıçayım. İntihar ettim. İntihar ettim.
Lan biri daha var. Ha.
Yok.
Hayır ya, ben varım mal gibi düştüm.
Ben kazandım.
Peşinden koşuyor.
Sen hiç, hiç dokunmayacaktın kendine orada.
Ben de değil.
Bana diyorsunuz da Hakan alacak bu oyunu alırsa. Siz
Hakan
Yok
daha bana oynayın.
aldırmayız, merak etme.
ben şimdi şimdi hiçbirinizi aldırtmayacağım.
Aha, en nefret ettiğim map ya.
Siz daha bana oynayın.
Koşu yapma koşu.
Sen yapıyorsun da ben mi yapmayayım? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aha. Aha.
Dur tutun. Tutun.
Lan bıraksana saçımı.
Hayır abla. Ya abla niye bıraktın ya?
Ya.
Abla niye
Lan saçımı bıraksana.
Parçalandı.
bıraktın ya?
Manyak.
Yumruk atıyorsun bana.
Bırakamam. Bırakamam.
Canım.
<laughs> Allah.
Al işte oyun bitti.
Allahsız ya.
Kazandım.
Sana dedim.
Alt F dört. Alt F dört.
Size özel dans ettim.
Alt F dört.
Mesnevi'den ders aldı.
Alt F dört.
<laughs>
Zorti gelecek mi Zorti?
C S oynamıyoruz mu?
Bir turu bile alamadık.
Bilmem.
Oynamıyoruz mu ya?
C S mi oynuyoruz?
Kafanıza göre.
Vallahi C S oynayak.
Öyle mi diyorsunuz?
Tamam haydi.
Okey to.
Alt F dört.
C S ne kadar sürer ama şu an saat dokuz buçuk.
Yarım saat.
Yarım saat kırk dakika.
Yani o civarda.
Eh, okey.